Nefes travmalar, şoklar, şartlandırılmalar olmadan önceki o saf, temiz, gerçek kişiliğimizi bulmanın bir yolu. Nefes terapistleri nefesin mutluluğun anahtarı olduğunu ve doğru kullanılırsa hayatımızı değiştirebilecek etkisi olduğunu söylüyor. Nefes terapistlerinden Dan Rule, fiziksel ve duygusal durumlarımızı yönetmek için ihtiyacımız olan tek şey nefestir diyor. Nefesin sihirli gücünü fiziksel bedeni rahatlatmak, zihni odaklamak, duyguları sakinleştirmek, ruhu beslemek ve spiritüel uyanış için kullanabiliriz. Bunun için pek çok nefes tekniği uygulanabilir. Sufi nefesi de bunlardan biridir. Burun alınıp burundan verilen bir nefestir sufi nefesi. Spiritüelliğe gelecek olursak, spiritüellik ise bilinçle bağlantıda olma ve kalbin zekası ile hareket etmedir. İçimizdeki özümüzle ruhsal bağlantıda olarak psikolojik yüklerimizi, geçmiş yüklerimizi geride bırakabiliriz. Böylece o saf, temiz, gerçek kişiliğimizi bulmuş ve kendimizi iyileştirmiş, anda kalmanın lüksünü hissetmiş oluruz. Nefesin iyileştirici gücünün ne denli önemli olduğunu deneyimlediğimizde daha iyi anlıyoruz. Doğru nefesin hayatın kalitesini arttırdığını ve hayatınızın çok değerli olduğunu unutmayın.